Duygusalım, şu gönlümde acı var, söndürmüyor kafi değil buzlu kar. Tabip ol da gel yaramı gizli sar, benim neler çektiğimi kim bilir. Şiirimiz bu kadar.
İsmail'cim bir şiir daha alayım senden. Devam et. Hızını kesmiyorum.
Tamam.
Buyur kardeşim.
Tamam. Hemen başlıyorum.
Evet, bir şiir daha geliyor İsmail kardeşimizden. Alkış istiyoruz benden İsmail.
Tamam.
Evet İsmail'cim, sen alkışlıyorum o zaman. Buyur.
Ta, tabii şiire başladım.
Alkış şairi coşturur.
Ben bilgisayardan okuyorum bunu da buldum, tamam.
<laughs> Evet evet.
Gözlerim gözüne rehine kalsın. Gözlerim yollarda bekletme beni. Bırak şu hazanı geriye kalsın. Esirgeme benden tatlı buseni. Ayrılık acısı sineye kalsın. Teselli aratma bana şişede. Yüzünde gül açsın, gül gözün neşede. Sessizce ararken kenar köşede. Bülbülün isyanı yineye kalsın. Hiç fark ettirmeden gizlerim seni. Kalbimde sır gibi gizlerim seni. Akşamdan sabaha özlerim seni. Gizli buluşmalar yineye kalsın. Bizden ayrılmadan tenden, bedenden. Sakın ha vazgeçme güzelim benden. Dünya yıkılsa da ayrılmam senden. Ellerin sevdası seneye kalsın. Seninle bir ömür olmaya değer. Duygusal bu sevda ne zormuş meğer. Senden başkasına bakarsam eğer, gözlerim gözünde rehine kalsın. Bu şiirimi eşim <laughs> Gülizar'a yazdım ben.
<laughs> Ben de alkışlıyorum o zaman.
Teşekkür ederim.